Evet arkadaşlar, bugün sizinle daha güzel bir araba oyunu oynayacağız. O sırada ben nope. Bir dakika, bana ödül gelmiş. Ödül, ödül. O on bin T L. Çok başarılı. Tamam. Kendime öbür arabayı ben bir alayım şuradan. Arkadaşlar, şu ise abone olun. Şu ise beğenin. Şu ise yorum atın. Şu ise paylaşın. Tamam mı arkadaşlar? Ben yine de bugün bunu süreyim. Hadi başlayalım arkadaşlar. No. No, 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 no. Evet. Online oyuna girelim. Girdik arkadaşlar herhalde. Oha. Tüm genel. Kesin şey, bizim normal şehirde de bunlar, ben biliyorum. Buradalar kesin. Biliyordum. Biliyordum. Kesin o tüm on çeşidi de buradadır ha bak. İzle de gör. Çünkü başka yerde olmuyorlar. Dedim mi ben sana? Haritada kaç kişi gözüküyor ya? Oğlum, oyunun kalitesini çok arttırdım ben. Oyun bozulacak. Benim G P U, C P U gitti şimdi. Hakikaten C P U gitti. Oğlum, çarpmak olmaz. Çarpmam. Ha dur. Bir kişi daha eklendi. Bir dakika. Birkaç kişi eksilmiş. Çıkamıyoruz arkadaşlar. Ne kadar başarılı. Evet. İki yıl oldu. Videodayım, lütfen beni rahatsız etmeyiniz. Evet. Tamam arkadaşlar. Biz bir şuradan çıkalım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Evet, Fenerli biri geçti. Arkadaşlar. Biz şuradan girelim. Tamam, devam. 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 Güzel. İyi. Şimdi bir yerin ağzına geçireceğim. Azıcık hızlanmayalım. Oğlum oyunun, benim tabletin C P U gitti amına. Dur. Şunlara bir bir şey diyeyim de. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim.
Oğlum bir dakika. Ne? B. K. Y. M. Otoyar. Oto yardım ne abi? Otoyar. Ha arkadaşlar birini buldum. Arkadaşımız Mustang'li. Sen kimsin? Kimin arabası bu? Arkadaşlar bu kimin arabası lan? Evet hala videodayım. <laughs> Neyse biz sürüşe devam edelim de oyun banlanıyor. C P U gitti benim. Abi oğlum vallahi C P U gitti benim. Dur vallahi gitti. Oğlum oyun aşırı çok donuyor. Roblox beta oynuyorum herhalde. Roblox beta oynarken donma şekli. Tık. Evet. Biz devam edelim. Az önce kanalımın ismini verdim. Şimdi gidip hemen YouTube'a soracak ya. Ben bilirim bunu. Onun gibiler <laughs> ben sorar ya. Neyse. Cihangir ne arıyor? Cihangir kim lan?
Sen demek benimle araba takaslıyorsun. Orospu çocuğu smart taka. Smart takaslamam ben. Beni... Hayır. Hayır. Evet. Kesin sordu ha gidip. Kesin. Kesin bak kesin. Nerede? Aa bak gitmiş işte. Gitmiş işte oyundan. Oh. Neyse arkadaşlar görüşürüz.